Bir bölgenin dünya üzerindeki yeri matematik ve özel konum şartlarına göre belirlenir. Paralel ve meridyenlere göre belirlenen özelliklerine matematik konum, mutlak konum denir. Buna göre Türkiye'nin özelliklerinden hangileri matematik konumu ile ilgilidir? Orta kuşakta yer alması matematik konumun bir sonucudur arkadaşlar. Çünkü matematik konum belirlenirken paralellere göre belirlenir. Üç tarafının denizlerle çevrili olması göreceli konumun sonucudur. Yıl içinde dört mevsimin yaşanması orta kuşakta yer aldığı içindir. Orta kuşak nedir? Matematik konumdur. Yer şekillerinin engebeli olması göreceli konumdur. Göreceli konum deyince aklımıza arkadaşlar denizlere, okyanuslara, kıtalara, yükseltiye, yer şekillerine göre konum gelmelidir. Yani bir ve üç matematik konum, iki ve dört özel göreceli konumdur. Cevabımız bir, üç B seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin göreceli özel konum özellikleri ile ilgilidir? Cephe yağışları etkilidir. Cephe yağışları arkadaşlar orta kuşakta yer aldığı için sıcak ve soğuk kuşağın karşılaşma alanıdır. Orta kuşakta yer alması da matematik konumdur. Doğuya gidildikçe yükselti değerleri artar. Yükselti, yeryüzü şekilleri göreceli konumdur. Yatay zeminlere güneş ışınları dik olarak ulaşmaz. Bu da dönenceler dışında olduğu içindir. Yani enlemle açıklayabildik. Eğer bir durumu enlemle ya da boylamla açıklayabiliyorsak bu matematik konumdur arkadaşlar. Mutlak konumdur, göreceli konum değildir. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması göreceli konumun bir sonucudur. Cevabımız bu durumda iki ve dört yani D seçeneği. Türkiye jeopolitik konum olarak dünyanın en önemli ülkelerinden biridir. Üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı bölgede bulunan Türkiye, İstanbul ve Çanakkale Boğazları gibi stratejik su yollarına sahiptir. Bunun yanında Birleşmiş Milletler, NATO, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı gibi birçok uluslararası örgüte üyedir. Bölgesel bir güç olan Türkiye, küresel güç olma yolunda hızla ilerlemektedir. Yukarıda anlatılan bilgiler coğrafyanın hangi alt dalının araştırma konuları içindedir? Yukarıda verilen konular arkadaşlar siyasi coğrafyanın alt dalıdır. Siyasi coğrafya jeopolitik konumla ilgilenir. Politika demektir dikkat ederseniz. Cevabımız A seçeneğidir. Ekonomik coğrafya geçim kaynakları ile ilgilidir. Nüfus coğrafyası nüfussal özellikler, tarihi coğrafya tarihi geçmişiyle ilgilidir. Yerleşme coğrafyası da nüfusun nerelere yerleştiğiyle ilgili ve nasıl yerlerde yaşadığıyla ilgilenir. Cevabımız A.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumunun sonuçları arasında sayılamaz? Matematik konum herhangi bir yerin ekvatora ya da Greenwich'e olan uzaklığı ile ilgili olan konumlarıdır. Yıl içinde dört mevsimin belirgin olarak yaşanması ekvatora göre orta kuşakta yer aldığımız içindir. Doğusu ile batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkının olması meridyen on dokuz boylam farkından kaynaklanır. Akdeniz'in Karadeniz'den tuzlu olması gene Karadeniz'in ekvatordan daha uzakta olmasıyla açıklanır. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe tuzluluk oranı azalır. Kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı düşürmesi arkadaşlar. Bu da kuzey yarımkürede olmamız, yani ekvatorun kuzeyinde yer almamızla ilgilidir. Matematik konumun, mutlak konumun sonucudur. C seçeneği ise kıyı kesiminde günlük sıcaklık farklarının daha az olması. Bu durum denizellikle ilgilidir. Denizellik göreceli özel konumun sonucudur. Cevabımız C'dir. Türkiye'nin kuzeydoğu köşesinin koordinatları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ülkemizin koordinatlarını birlikte çizelim. Ülkemiz yirmi altı kırk beş doğu boylamları arasındadır ve aynı zamanda otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasındadır. Yani bizden ne istiyor? Kuzeydoğu köşesinin hem kuzey hem doğu olan yer burasıdır. Dolayısıyla kırk beş doğu ve kırk iki kuzeyi soruyor arkadaşlar. Cevabımız C. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri Türkiye'nin jeopolitik önemini artıran özelliklerinden değildir? Jeopolitik konum ülkeler arasındaki konumdur arkadaşlar. Enerji nakil hatları üzerinde yer alması ülkemizin jeopolitik konumunu artırır. Asya Avrupa arasında ticaret köprüsü olması gene ülkemizin konumunu artırır. Doğuya gidildikçe yüksekliğin artması bir özelliğini artırmaz arkadaşlar. Bu nedenle değildir diyor cevabımız. Türkiye, Kuzey Yarımküre'de orta kuşakta yer alan bir ülkedir diyen bir kişi bu duruma kanıt olarak aşağıdakilerden hangisini gösterebilir? yirmi bir Mart'ta gece ve gündüzün eşit olmasını gösteremez. Çünkü dünyanın her yerinde eşittir. Gölge boyunun sıfır olmamasını gösteremez. Kuzeyde de olabilir, güneyde de olabilir bu durum. Kuzeyine gidildikçe sıcaklık değerlerinin azalması kuzey yarımkürede olduğunu gösterir. Orta kuşakta olduğunu ispatlamaz. Fakat Haziran, Temmuz aylarında yaz, Aralık, Ocak aylarında kış yaşaması, yani mevsim farklılıklarının görülmesi orta kuşakta bulunduğunun ispatıdır. Çünkü tropikal kuşakta, sıcak kuşakta her zaman yaz, soğuk kuşak, kutup kuşağında her zaman kış yaşanır. Mevsimler arasındaki belirgin farklılıkların görüldüğü yer orta kuşaktır. Bu da Türkiye'nin orta kuşakta olduğunun kanıtıdır. Doğu yarımkürede yer alması kanıtlamaz. Cevabımız D seçeneğidir.
Bu haritaya bakılarak tespit edilen aşağıdaki özelliklerden hangisi mutlak konumla ilişkilidir? Mutlak konum diğer adıyla matematik konum, enlem, boylam, paralel, meridyen gibi derecelerle ifade edilen konumdur. Batı kıyılarında koy ve körfez daha fazladır. Bu göreceli konumdur. Yeryüzü şekilleri göreceli konum. Doğuya gidildikçe yükselti artar. Yükselti göreceli konumdur. Karadeniz kıyılarında dağlar kıyıya paralel uzanır. Yeryüzü şekilleri göreceli konumdur. İki yarım ada üzerinde yer almaktadır. Bu da göreceli konumdur. Güneyi ekvatora daha yakındır. Ne dedik arkadaşlar? Paralel, meridyen, enlem gibi değerlerle ifade edilen nokta bizim için mutlak konumdu. Dolayısıyla güneyinin ekvatora daha yakın olması, ekvatora göre ifade edilmesi bizim için bunun mutlak konum olduğunu gösterir. Cevabımız yukarıda verilen özelliklerden hangileri Türkiye'nin mutlak konumunun sonuçlarındandır? Doğusu ile batısı arasında yetmiş altı fark olması mutlak konumdur arkadaşlar. Mutlak konum Greenwich'e ve e, ekvatora göre uzaklıkla ifade edilen konum. Batı rüzgarları kuşağında yer alması da arkadaşlar nedir? Mutlak konumdur. Bu da mutlak. Güney yamaçlarında güneşlenme süresinin daha uzun olması ekvatora dönük yamaç bakı durumundadır. Bu da mutlak konum. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması nedir? Özel konum, yani göreceli konum ile ilgilidir. dördü alamayız. Bu durumda bir, iki, üç mutlak konumla ilgili seçeneğimiz D'dir. Türkiye, Batı ve Doğu medeniyetlerinin kavşak noktasındadır. Günümüzde ise sanayileşmiş ülkelerle zengin enerji kaynaklarına sahip ülkeler arasında yer almaktadır. Aynı zamanda Asya, Avrupa arasında bir ticaret köprüsü durumundadır diyen bir kişi Türkiye'nin hangi özelliğine dikkat çekmektedir? Bu durum arkadaşlar Türkiye'nin jeopolitik konumudur. Jeopolitik konum deyince ülkelere göre konum aklımıza gelmelidir. Yani siyasi arenadaki konumuna jeopolitik konum diyoruz. Cevabımız B seçeneğidir.